Merhaba. Ee, şimdi sizlere Akınsoft panelinizden nasıl mail adresi açabileceğinizi ve mail adresinize nasıl girebileceğinizi göstereceğim. Ee, ilk önce yapmanız gereken, Akınsoft panelinize girdikten sonra ayarlar butonundan iletişim ayarları ve mail sunucu ayarlarına gelmeniz. Tekrar yapıyorum. Ayarlar, iletişim ayarları ve mail sunucu ayarları. Şimdi burada yeni bir mail adresi açmak istiyoruz. Hemen sağ üst tarafta yeni ekle butonuna tıklayarak açmak istediğiniz mail adresini yazıyoruz. Örneğin deneme. Yalnız at kısmından öncekini yazıyoruz sadece. Deneme at, bu bayimiz bilenpazar nokta com'muş. Deneme at bilenpazar nokta com şeklinde otomatik geliyor. Şimdi daha sonra şurada üret dediğimiz bir kısım var. Bir parola üretiyor, böyle zor bir parola. Bunu kopyalıyorsunuz ve kaydet diyorsunuz. Bu işlem arka panel, panelde mail adresinizi açtığınızı gösteriyor ve buraya da geliyor. Deneme at bilenpazar nokta com şeklinde. Şimdi artık bizim bir mail adresimiz var. Deneme at bilenpazar nokta com. Peki bu maile nasıl girebileceğiz? Hemen burada webmail'e git dediğim bir yöntem var. Bir link var, kutucuk. Buna tıklıyorsunuz. Hemen webmail nokta bilenpazar nokta com, bu bizim sunucu mail adresimiz. Buraya açmış olduğunuz deneme at bilenpazar nokta com yazıyorsunuz. Az önce kopyaladığınız şifreyi de buraya yapıştırıyorsunuz. Hemen oturum açma başarılı yönlendiriyor diyor size. Daha sonra şurada Pasaport Security var. Pasaport Security'ye tıklıyorsunuz. Şimdi burada yeni gerçek şifrenizi yazıyorsunuz. Örnek ben bir tane şifre yazdım. Yani burada belirli bir karakter olmasını söylüyor. Kaydet butonuna basıyorum. İki tane şifre, şifreniz başarıyla değiştirildi. Şimdi tekrar ana sayfamıza geliyoruz. O zaman devam kaba tıklıyoruz. Otomatik olarak girmesi gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi artık bir mail adresinizdesiniz. Buradan e, bütün mail işlemlerinizi yapabilirsiniz. Örnek, e, yeni bir mail göndermek istiyorsanız hemen yukarıda ileti gönder butonuna tıklayarak gidecek kişi, konu ve atmak istediğiniz maili atabilirsiniz. Peki sonra gönder butonuna basarsanız burada da gelenlerinizi gidenlerinizi kontrol edebilirsiniz.